Bu şekilde vurabilme ihtimali sizce ne kadardır? Adamın ağzından püskürttüğü alevler de tesadüf eseri ejderhaya dönüşmüş. İşte diğer bir şaşırtıcı tesadüf. Kumsalda sırt üstü uzanan adamla arkadaki tepelerin silüeti neredeyse tamamen aynı. Bu da Çanakkale Savaşları sırasında bir kurşunu vuran başka bir kurşun. Çatışmalar o kadar şiddetliydi ki iki tarafın attığı kurşunlar birbirleriyle çarpışabiliyordu. Bu fotoğraf da 2. Dünya Savaşı'ndan. Top mermisi yere düşmeden hemen önce bir ağaca saplanıp bu şekilde kalmış. İşte bu da sıradan bir cep telefonuyla çekilen imkansız fotoğraf. İmkansız çünkü balonu tam patlattığı anda bu halde yakalayabilmek büyük şans gerektiriyor. Bunlar da aynı desen tişört giyip rastlantı eseri yan yana gelen dört insan. Fotoğrafı çeken çocuk da duruma acayip şaşırmış. Peki ya buna ne demeli? Fotoğraftaki bütün kadınların saçları tamamen aynı renk. Üstelik sadece tesadüf eseri o koltuklara oturmuşlar. Bunlarsa annelerini emerken üzerlerindeki beneklerin sayısına göre dizilen yavru köpekler. Bu da çok çok ender rastlanabilen bir doğa olayı. Milyarda bir gerçekleşen bu olaya tanıklık etmek de inanılmaz.